Selamlar herkese. İkinci yağmacı setinin geri kalan silahları da belli oldu. Geçen hafta bir video yapmıştım. İçerisinde Karambit, Odin ve Phantom'ın olacağını söylemiştim. Geri kalan silahlar da şu an belli oldu. İçerisinde bir tane Ghost, bir tane daha Spectre olacağı benziyor. Bunlar sızdırıldı yine. Yani gerçekliği tartışır tabii ki de ama görüntüler bitmiş bir görseli ve bitmiş bir renk paketlerini gösteriyor bize. Aynı zamanda bıçak içerisinde renk paketleri de olacak. Onları da göstereyim. Şimdi benim çok hoşuma gitti bu arada. Kırmızısını ve beyazını gördüm ama ben böyle bir karambit istiyordum uzun zamandır. Champions karambit kaçıranlar benim gibi ya da alamayanlar o zaman için şu an çok iyi bir fırsat var elimizde. Ne zaman gelir sorusuna ise bir cevabım var aslında. Champions setinden sonra olacağını düşünüyorum. yirmi dört Ağustos'ta bir tane Champions seti gelecek. Çünkü Eylül'ün başında Champions turnuvası var. O da yaklaşık üç hafta sürse yirmisinde bitse Eylül-Ekim başı diyebilirim aslında. Benim tahmin ettiğim zamanlarda uyuyor. O zamanlara yakın bir zaman içerisinde de bir bölüm değişikliği olması lazım. Orada da yeni içerikleri görme fırsatı elde edeceğiz. Unutmayın, böyle güncellemeler yakın zamanlarda gelmiyorlar. Bu yıl öğrendik ki böyle büyük çaplı kaplamalar geleceği zamanlarda ya bölüm güncellemesi olacak ya kısım güncellemesi olacak. Bitirişi olan, efektleri olan kaplamaların gelmesi için bu yıl böyle bir şart koşulmuş durumda. Yani sonraki güncelleme ne zaman? dokuz Ağustos'ta. Bunu yakın bir söz zarfı içerisinde beklemeyin. Bir bölüm değişikliği, bir kısım değişikliği içerisinde bekleyin diye şu anda duyurusunu yapmış olayım. Tahmini size bırakmış durumdayım. Yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü belli etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki kadar görüşürüz. Bay bay.